Aa, çok acı. Oo, bitmek üzere arkadaşlar, çok acı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, tarif deniyoruz.
Kendi telefonumu kullanıyor bu hanımefendi. Kendi telefonumu telefonumu başladı şimdi.
Tarif deniyoruz. Böyle bir şey yaptım ama aklıma geldi yaptım. Deniyorum. Arka kameradan efektini göstereceğim. Yemyeşil gözüküyor. Ama yeşil değil. Şimdi arka kameradan efektsiz göstereceğim. Arkadaşlar eski arka kameradan çekmeyi vazgeçtim ve bitirdim. Çok acıydı. Şeyi <clears throat> tarifi açıklama kısmına bıraktım. İsterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel. Bir tık acı. Onu da dayanırsınız diye umarıyorum. Umuyorum. Arkadaşlar ben limon koyamadım çünkü bizde limon yok. Siz koyun ama. Özellikle siz koyun yani limon varsa. Limon yoksa da koymazsınız. Onunla da güzel oluyor. Bizde limon olmadığı için biz ben koymadım. Limon olduğu bir gün limonlu yapıp size çekeceğime söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Üç defa söz verdim artık. Yemin ediyorum, yemin ediyorum, yemin ederim. Ama hala biraz acılık var ağzımda. Suyla onu yitirmeye çalıştım ama. Bu arada ilk çektiğim zaman da çok ses geliyordu arkadaşlar. Çünkü annem tanığın telefonu aldı, birisini aradı. O yüzden biz biraz tartıştılar. Ama hiçbir şey olmadı. Sadece bağırıştılar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bana abone olursanız, like atarsanız, like, like atarsanız, yorum yaparsanız bunun limonlusunu yapacağım. Sö- sözüme tövbe ediyorum. Yeminime tövbe ediyorum. Tövbe ettim bakın. Tövbe, tövbe ettim. Eğer abone olursanız, like atarsanız gelecek. Ama abone olmazsanız, like atmazsanız, yorum yapmazsanız gelmeyecek. Yani limon aldığımda belki yapabilirim. Bir de bir, ben size bir özelliğimi göstereyim. Sanki bir el beni arkadan böyle yapıyormuş gibi oluyor bakın. Ama çok benzemiyor mu?